Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kıymetli arkadaşlar, bu kanalda zaman zaman İslam ve Osmanlı tıbbı hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Özellikle bu alanda yazılmış kitapları tanıtmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yakın bir zamanda İslam ve Osmanlı Tıbbına Giriş isminde bir kitabımız yayınlandı. Yani bu kitapta da işlenilen konuların birçoğunu burada kısa kısa videolar halinde paylaşmak istiyorum. Yine bu alanda İslam medeniyeti tarihinde tıp ve sağlığı koruma, gerek beden sağlığı gerek ruh sağlığını koruma hakkında yazılmış en önemli kitaplardan birisi Beden ve Ruh Sağlığı, Ebu Zeyd Ahmet el-Belhi'ye ait. Bu kitabın içeriği hakkında da bilgiler vereceğiz. Daha sonra yani benim kendi çalışmalarım olmasa da bu alanda gerek Arapça gerek Osmanlıca yazılmış birçok eser bulunmakta. Bunlarla ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün başlangıcı İslam ve Osmanlı Tıbbına Giriş kitabıyla yapmak istiyorum ki çünkü bu kitapta biz burada anlatacak olduğumuz konuları biraz detaylı bir şekilde işledik. Önce İslam ve Osmanlı Tıbbı ne demek? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Yani neden İslam ve Osmanlı Tıbbı, yani bu konuyla neden ilgileniyoruz? Bildiğiniz gibi İslam tıbbı ilk ortaya çıkış, yani kitabi tıp olarak ortaya çıkışı daha önceki medeniyetlerdeki bilgilerin tercüme edilmesiyle başlıyor Beytül Hikme'de. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Peygamberimizden zikredilen sağlıkla ilgili bir takım hadisler var. Bu hadislerin derlenmesi daha sonraları olmuş. Yani diğer hadis kitaplarının derlendikten sonra yapılmış çalışmalar.
Bu tıbbı nebevi olarak ele alınıyor. Ama daha önce Beytül Hikme'de özellikle Yunanca eserler tercüme edildi. Birçok alanda tercüme edildi. Bunlardan bir tanesi de tıp alanı. İşte Hipokrat'ın, Galen'in birçok kitabı Arapçaya tercüme ediliyor. Yine Hint bilginlerinin bazı kitaplarını tercüme ediyorlar. Ama belli bir zaman sonra İslam tıbbı dediğimiz şey artık tercümelerden yavaş yavaş telifat alanına yöneliyor. Bildiğiniz gibi bu alanın en meşhur eseri, yani ilk eseri değil ama daha sonra yazılan eserler içinde öne çıktığı için El Kanunu Fit Tıbb kitabı var. Bu İslam tıbbında telif edilmiş eserlerin içinde en önemli eser kabul ediliyor. Çünkü yıllarca hem İslam dünyasının medreselerinde okutulmuş hem de Batı dünyasında işte o zaman medreselere tekabül eden eğitim kurumlarında okutulmuş kitap olduğu için tabii farklı coğrafyalarda meşhur kitaplar var. Yani mesela El Kanun Fit Tıp'tan önce Ebu Bekir Razi'nin eserleri var. Yine El Kanun Fit Tıp'tan önce sayılan eserlerden birisi Zehravi'nin Et-Tasrif Limen Aceze Anit Telif isimli eseri var. Bu eserler İslam tıbbının telifat dönemindeki önemli eserlerinden kabul ediliyorlar. Şimdi İslam tıbbı dediğimiz bir başlık, bu genel bir başlık, şemsiye bir başlık gibi. İçinde birçok şey var. Yani tıbbı nebevi var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislerin, tıpla ilgili hadislerin toplanması var. Bir de Yunan tıbbından ve Hint tıbbından gelen bilgilerin Müslümanlarca derlenip ve buna kendi tecrübelerini ilave ederek hazırladıkları kitaplar, bilgiler var. Bir de yani mesela bizim eskiden 100 yıl, 200 yıl önce bazı köylerde, şehirlerde, kasabalarda halk arasında bilinen, yapılan bazı tecrübeler var. Halk tıbbı denilen. Bunların hepsi işte İslam tıbbının şemsiye kavramının altında işlenebiliyor.
Bunları tek tek uzun detaylı bir şekilde anlatmamız mümkün değil böyle kısa videolarda. Ama elimizden geldiği kadar bunların giriş mesabesinde bilgiler vereceğiz. Ama daha sonra isteyenler bu büyük kitaplara müracaat edebilir. Mesela El Kanun Fit Tıbb Türkçe ve Osmanlıca'ya tercüme edilmiş, günümüz Türkçesine de çevrilmiş 5-6 ciltlik kitaplar var. Konulara meraklı olanlar oralardan takip edebilirler. Yani bizim bunun İslam tıbbı olarak ele almamızın sebebi yani bu İslam'ın getirdiği metinler üzerinden hazırlanmış, her tarafı %100 İslam'la uyumlu bir şey anlamında bahsetmiyoruz bunu. Önce bunu söylememiz gerekiyor. Çünkü bazen İslam tıbbı denilince tıbbı nebevi veya işte Kur'an'da <clears throat> geçen bazı yiyeceklerle ilgili bilgiler falan anlaşılıyor. Ama bizim bu İslam Osmanlı tıbbından bahsettiğimiz şey bütün bu alanda Müslümanlar tarafından ortaya konulmuş, yazılmış, kaydedilmiş bilgiler. Bunu kastediyoruz biz. O yüzden yani aklımıza şöyle bir şey gelmesin. İslam tıbbı diyorlar ama Yunan tıbbından bahsediliyor, Hint tıbbından bahsediliyor. Bunu söyledikten sonra İslam ve Osmanlı Tıbbına giriş kitabının da ele aldığımız konuların başlıklarını söylemek istiyorum. Yani biz burada söylediğimiz gibi ilk başta İslam ve Osmanlı tıbbı ne anlama geliyor, bunu işledik kitapta. İkinci olarak da Müslümanların tıp ilmine bakışı. Yani bizim Müslümanlar, Müslüman alimler, ilimle, irfanla uğraşanlar tıp ilminden ne anlıyor? Tıp ilminin öğrenilmeli mi, öğrenilmeli mi? Yoksa işte bunların faziletleri, bu ilimle uğraşanların alacağı sevaplar, bu konularla ilgili görüşlerini buraya naklettik. Daha sonra işte günümüzde sağlığı korumanın önemi ve buna İslam tıbbı dediğimiz tıbbın yapacağı katkıları ele aldık. Daha sonra İslam tıbb ve Osmanlı tıbbının dayandığı temel felsefe. Yani bu tıp insanları tedavi ediyorken neye dayanıyordu? Yani bir dayanakları, bir usulleri var mıydı? Yoksa kendi kafalarından işte analarından, babalarından, dedelerinden gördükleri bir gelenekle mi yapıyorlardı? Yoksa bunun ilmi temelleri mi vardı? Bunu işliyoruz.
Daha sonra İslam ve Osmanlı tıbbındaki en önemli kural, yani hıfzı sıha, sağlığı koruma kuralından biraz bahsediyoruz. Çünkü İslam tıbbı ikiye ayırıyor. Bir tanesi var olan sağlığımızı korumak. Yani sağlıklıysak, beden ve ruh olarak sağlıklıysak bunu nasıl koruyacağız? Bundan bahsediyor tabipler. Bu konu hakkında birçok kitaplar yazılmış. Yani müstakil kitaplar yazılmış. Veya büyük kitapların içinde bölümler halinde de işlenmiş bu konu. Tıbbın diğer tarafı ise hastalanmışsak bu eski sağlıklı halimize nasıl döneceğiz? İşte bu ikinci kısımda ilaçlar, macunlar, şuruplar zikrediliyor. Birinci kısım daha çok koruma olduğu için yeme, içme, spor, uyku, bunları düzene nasıl sokacağımız ve ruh hallerimiz, öfke, hüzün, korku, bunları nasıl düzene sokacağımızı anlatıyorlar. İkinci kısımda da ilaçlardan bahsediyorlar. Bu beden ve ruh sağlığını korumak önemli olduğu için Müslümanlar ruh sağlığını korumak için de büyük yani bu konuları müstakil olarak işlemişler. Bunu daha sonra ikinci kitabımız bahsettiğimiz Beden ve Ruh Sağlığı kitabının üzerinden o konuyu anlatacağız. Daha sonra kitapta yani böyle güncel meselelere girmiş olmak için kadim tıpta bugün meşhur olan bazı hastalıklara nasıl yaklaşılmış, nasıl tarif edilmiş, onlardan korunmak için neler söylenmiş, bunları incelemek için çağın korkunç hastalığı kanser hakkında İslam ve Osmanlı tıbbı ne düşünüyor? Bu başlıkta bir konu var. Daha sonra böyle çok uzun olmadan birkaç sayfada işlediğimiz geleneksel tıp ile modern tıbbın ayrıştığı noktalar, yani onların bakış açıları, metotları farklıydı. Bu işlerle ilgileniyorsanız belki okumuşsunuzdur veya duymuşsunuzdur. Modern bilimin insanı tedavi etme metotlarıyla eski geleneksel dünyadaki insanı tedavi etme metotları biraz daha farklı. Bakış açısı olarak farklı, ilaçlar olarak farklı. Bunun hakkında birkaç kelime ettik orada. Ondan sonra da İslam tıbbında Yani açıklanan en önemli konulardan bir tanesi mizaç. Bununla ilgili bir şeyler naklettik. Özellikle Ebu Bekir Razi'nin, Ebu Zeyd Belhi'nin kitabından. İnsanların mizaçları var. Kuru tabiatlılar var. Nemli tabiatlar var. Sevda hıltının baskın olduğu tabiatlar var. Safra hıltının baskın olduğu tabiatlar var. İşte insanlar bu tabiatlarına göre bazen hem davranış ve düşüncelerinde farklılıklar oluyor. Hem de işte yedikleri içtikleri gıdalardan etkilenmeleri farklı oluyor. Bu yüzden mizaç meselesi önemli. Bu konuyu işledik. Daha sonra da bizim bu İslam tıbbıyla ilgilenmemizin önünü açan ve bize bu tıbbın usullerini öğreten Pakistanlı hekim Emced Hasan hocamız vardı. Bu hocanın bize öğrettiği bilgilere dayanarak bazı hastalıklar hakkında yani onların nasıl faydalı, yani ona faydalı olan gıdalardan bahsettik. Yani kitapta özellikle yani bu eskiden macunlar, işte baharatlardan veya tıbbi bitkilerden yapılan macunlar, şuruplar yerine daha kolay böyle insanların ulaşabileceği gıdalardan bilgi verdik. Çünkü gıdaların özelliği insana yan etkilerin çok olmaması. Diğer ilaçlarda yan etkiler olabiliyor. Sürekli bir bu hekim kontrolünde kullanmanız gerekebiliyor. O yüzden o konulara fazla girmeden genellikle gıdalarla ilgili bilgiler verdik buradan hocadan öğrendiğimiz. Daha sonra da çağımızın en önemli ilaç besinleri. Besinler değil, ilaç besinleri dememizin sebebi bunların insan sağlığı üzerindeki büyük etkileri zeytinyağı ve tereyağı. Yani zeytinyağı artık bugün modern tıpla uğraşanlar tarafından da sağlığa etkileri, faydaları bilinen, inkar edilemeyen bir şey. Ama tereyağla ilgili bazı görüş farklılıkları var. Biz eski tıptan bahsettiğimiz için eski tıp ne düşünüyor, onunla ilgili bilgiler verdik. Daha sonra da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde sağlıkla ilgili gelen bazı bilgileri naklettik ve birkaç hadisin şerhini naklettik. İkinci kısımda İslam tıbbının yine önemli şahsiyetlerinden biri olan Davud Antaki, bizim Antakya bölgesinde doğmuş, belli bir müddet orada yaşamış. Bunun çok önemli kitapları var. Bir tanesi Tezkira isimli bir kitabı var. Buradan bu konuda insanların meraklandığı, hatta özel kitapların olduğu bitkilerle tedavi veya gıdalarla tedavi, bunlarla ilgili bilgiler verdik. Temel gıdalar, bal, buğday, arpa, nohut, pirinç, meyvelerden ayva, dut, elma, incir, karpuz. Yani bu daha sonra baharatlar var. Çörek otu, kakule, karabiber, karanfil, kekik, kimyon, meyan kökü, tarçın, zencefil. Kuru yemişler var. Sonra tıbbi bitkiler var. Papatya, gül, karabaş otu, sinameki, kişniş, yasemin, safran, üzerlik otu. Yani bunlarla ilgili Davud Antaki'nin kitabından bilgiler aktardık. Bu bilgiler bizim bilgilerimiz değil. Alanda meşhur olan hocanın bilgileri. Kitaba yani beden sağlığıyla ilgili konular şu ana kadar onunla ilgili bahsettiğimiz için ruh sağlığıyla ilgili İslam tıbbında ne var görülmesi için Ebu Zeyd Belhi'nin kitabının ruh sağlığı bölümünü buraya aktardık. En sonunda da İslam ve Osmanlı tıbbında ortaya çıkmış telif eserlerin bazılarını veya en meşhurlarını burada tanıtmaya çalıştık. İşte İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıbbı var. Ebu'l Hasan Taberi'nin Firdevsül Hikmesi var. Ebu Bekir Razi'nin El Havi Fit Tıbbı var. İbn Nefis'in El Mucez Fit Tıbbı var. Yine Osmanlı tabiplerinden Hacı Paşa'nın Şifaul Eskam ve Devaul Alem, Tabib İbni Şerif'in Yadigar kitabı var. Eşref bin Muhammed'in Hazainü Saadet kitabı var. Böyle yani belki bu konuyla ilgilenenler hangi kitaplar neşredilmiş, yazılmış, hangi tabipler öne çıkmış bilsinler diye böyle bir giriş yaptık. Bu kitapta yani bugünkü videoda bu kadar yetinmek istiyoruz. Daha sonra kitabın içeriğinden, konu başlıklarından her konuyla ilgili başka bir videoda görüşeceğiz inşallah. Diğer videoya kadar Allah'a emanet olun.